Merhaba arkadaşlar. Son halka arzlarımızın şu gidişatına baktığımızda aslında yeni gelen halka arzlarda artık bir oh desek mi diye düşünmüyor değilim. Onur Yüksek Teknoloji tekrar tavana gitti bugün. Özyaşar erken bozma durumu oldu. Altınay Savunma tekrar tavan. Aslında şu anki konumuz yarın işleme başlayacak Altınkılıç Gıda. Bakalım bu halka arzımız borsada işleme başladığında nasıl bir performans gösterecek? Biliyorsunuz geçen hafta tamamen eşit dağıtım olarak çarşamba perşembe talep toplamıştı. Perşembe günü akşam sonuçlar açıklanmıştı ve salı itibariyle, yarın itibariyle borsada işleme başlayacağı açıklanmıştı. Kişi başı 42 lot dağıtım olmuştu. Hani son Onur Yüksek Teknoloji'de o 7000 lotları gördükten sonra dedik ki yani bu tamam eşit dağıtımlarda bir sıkıntı var herhalde. Ya katılım sağlayamıyor küçük yatırımcı ya da gerçekten artık halka arzlardan illallah ettiler. Gerçekten de öyle olmuş arkadaşlar. Son Horoz Lojistik ve Altınkılıç Gıda'nın yanında Yiğit Akü'de de talepler bir nebze küçük kalmış, az kalmış. Bakalım yarın Altınkılıç Gıda'da nasıl bir performans izleyeceğiz? Nasıl bir açılış izleyeceğiz? 42 lot 22 lira 98 kuruştan ortalama herkese bu şekilde dağıtıldı. 965 TL'lik bir dağıtım gerçekleşti arkadaşlar. Biz yedek akçemizden 1000 TL'lik bir başvuru yapmıştık. Oldu da ilk tavanda zaten 96 TL kar bırakıyor ama ilk tavanda da kimse satmaz inşallah. O aracı kurumlar, o robotlar, belki o palalar belki satıyor hani küçük yatırımcıyı tuzağa düşürmek için. 3 tavan giderse 319 TL kar bırakıyor. Bu arada biz halen devam ediyoruz Ekos Teknoloji'ye sıfır maliyetli halka arzlardan kaynak oluşturup eklemeye. Hani son halka arzlarımızda şöyle 3-4 tavan gördükten sonra tavanlar bozuluyor. Bugün aynısını yine Özyaşar Tel'de yaşadık ne yazık ki. Tavan bozuldu, tabana gitmedi. Devre kesti ama yine de çok satan oldu. Yani 350, 380, 400 TL karlarda artık halka arzlar bozuluyor gibi görünüyor arkadaşlar. 5 tavan gitse 589 TL kar bırakıyor. 8 tavan gitse oldu da ana paramız 2'ye katlanıyor. 1104 TL kar bırakıyor arkadaşlar. Niye olmasın? Geçmişteki günler niye tekrar gelmesin? Bekliyoruz. İnşallah olacak. Halka arzlarda artık hep söylediğimiz gibi kazancımızı, ana paramızı alıp kazancımızı BIST 30 hisselerinde şöyle uzun vade kademeli ekleme durumuna getirmek zaruri olmuş bir şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yan tahtalar gitmiyor. Halka arzlar gitmiyor. Kim gidiyor? Banka gidiyor. Holding gidiyor. BIST 30 hisseleri gidiyor. O yüzden güzel bir sepet yapmamız lazım. Güzel bir hisse sepeti yapmamız lazım. Bu sepetin içinde %80 BIST 30 hissesi olması lazım diye düşünüyorum. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.